Komşular arasında böyle şeyler hiç hoş değil gözüm. Yavuz Bey burada olduğunu bilmiyor inşallah.
Bilse çoktan gelip paralardı beni ustam. Canım abimin hiç acıması yoktur.
Siz de onu bu kadar kızdırmasaydınız.
Ben bir şey yapmadım kardeşim. Alçakça bir iftiraya kurban gittim ben.
Biz de üzülüyoruz senin haline gözüm. Ama burada böyle oturamazsın. Ya bir gören olursa?
Zaten çok kalmayacağım ustam, merak etme.
Cafer abi evden bir şeyler getirecek. Onu bekliyor amca.
Evet ustam. Emanetler gelir gelmez yolcudur Abbas.
Hayırlısı, ne tarafa yolculuk?
Uzaklara. Ayıptır söylemesi biraz e, paraya da sıkışayım ustam. Üstünde varsa bana yüz iki yüz bir şeyler verebilir misin?
Yok gözüm, nerede?
Amcamla köye gideceğiz. Bize de para lazım.
Ne kadar verebilirsin ustam?
Pek de bir şey yok ama.
Canı sağ olsun. Bu da idare eder ustam. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok komik oldun yavrum. Çıkar şunları. Herkes bize bakıyor.
Şşş. Yavrum deme anne. Tanıyacaklar beni. Hem sen niye takıldın peşime?
Gelmezsen baban enseni patlatacak Halis. Niçin böyle şeyler yapıyorsun?
Şşş. Bu iş çok gizli anne. Sakın kimseye ağzından bir şey kaçırma.
Bir şey değil, Yavuz Bey'in kulağına giderse başımız derde girecek. O çok fena bir insan yavrum. Tabancalı bir gangaster. Boşuna haydut demiyorlar.
Eyvah Dursun amca.
Ah, kolay gelsin Dursun Efendi.
Sağ ol yenge. Aa, sen miydin tertip? Tanıyamadım birden. Hadi gözlükleri anladık da şapka falan ne oluyor? Casus filmi mi çeviriyorsun?
Sorma Dursun Efendi. Aklınca kıyafet değiştirdi. Tanıdı işte seni Halis. Hadi bırak numara yapmayı.
Sen beni görmedin tamam mı Dursun amca?
Öyle diyorsan öyle olsun tertip. Ama niye?
Söyleyemem çünkü gizli bir görevim var.
Tamam tertip, söyleme o zaman.
Söylersem Sedat amcanın bizim dükkanda saklandığı anlaşılır.
Aa! Ah!
Ha.
Hadi Halis gidelim yavrum hadi.
Tamam. Yavrum deme anne.
Tamam hadi. Oh.
Aa, ne oluyor?
Ne bu halin Dumkov?
Sapıtmış amca iyice.
Hayırdır inşallah. Cız.
Emaneti getirdim.
Emaneti mi? Ha, sen mi getirdin?
Cafer amca küçük bir kaza geçirdi, beni görevlendirdi.
Gene ne işler çeviriyor bu kafasız Ulviye?
Kızma Davut, görevini çok ciddiye alıyor o çocuk.
Kimse beni takip etmedi Sedat amca, korkma.
Sağ ol canım yavrum. Senin hakkın ödenmez.
Benim Dilek ben. Tanıyamadın değil mi?
Ben bile tanıdım tertip. Helal olsun vallahi. <laughs>
Çok büyük tehlikeler atlattım. Bir öpücüğü hak ettim.
Amca bak öpüyor kızı.
Geldik hayırsız geldik. Müzevirlik yok, patlatırım ben seni.
Gel pisi pisi gel.
Al Tekir, sen de kenarda durma. Yemeğinin malını yerler.
Sus bakayım. Sen önünden ye.
Bak Barış bak.
<laughs> Hoşuna gitti onun da.
Bayılıyor kedilere.
Alıştırmayın şu hayvanları bahçeye. Mikroplaşır onlar.
Buna da karıştı baykuş. Çatlak çatlak. Çatlak ya. Kırdılar babanın kafasını.
Geçti mi başının ağrısı biraz Cafer?
Hı, geçmedi Gül. Zonk zonk zonkluyor hala.
Görülmez kaza Cafer.
Sormayın efendim. Her bela beni buluyor. Bir uğursuzluk dönüyor başımızda ama hayırlısı.
Söylenme orada. Ben mi attım kafana terliği?
Ayıp Cemil abi, ayıp. Senin yüzünden kafamız kırıldı. Hala konuşuyorsun. Şu doktor hanımın çikolatalı kahvesi de.
Ay gel bakalım gel. Sıkıldın mı?
Çok seviliyor değil mi efendim bebekler?
Ah sevilmez mi? Hele torunlar.
Anneannesi büyüttü onu. Anneannesi.
Doktorla konuştum efendim. İstesem benim de çocuğum olurmuş.
Öyle mi maşallah?
Öyle efendim. Düşünüyoruz Sabri Bey'le.
Ne yapıyorsunuz efendim? Saçma sapan şeyler söyleyip rezil etmeyin beni.
Çekmeyin efendim kolumdan, konuşuyoruz.
Ailevi meseleler böyle ulu orta konuşulmaz efendim. Lütfen gelin içeri, annenizle ilgilenin.
Kızıl geldi Sevim.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
İyi günler.
Merhaba Türkan Hanım.
Merhaba. Sen nasılsın Barış'cığım? Maşallah her gördüğümde biraz daha büyüyor.
Delikanlı oldu teyzesi.
Aa. Geçmiş olsun Cafer, sana ne oldu böyle?
Sormayın Türkan Hanım. İş kazası. Aa, beni boş verin de Muvaffak Hoca çok hasta. Sizi bekliyorlar.
Öyle mi? Hemen gideyim.
Niye zamanında gelmiyorsun görevinin başına? Çene çalmayı bırak da koş hadi. Adam ölüyor.
İyi günler.
İyi günler.
E, olmuştur herhalde Aysel.
otuz sekiz iki oldukça yüksek.
Ee, aa, inşallah Türkan Hanım'dır.
İyi günler.
Hoş geldiniz Türkan Hanım. Biz de sizi bekliyorduk. Size de zahmet oluyor ya.
Estağfurullah, görevimiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun Muvaffak Bey.
Sağ olun hanımefendi.
Neyiniz var anlatın bakalım.
Paçavra gibiyim efendim. Her tarafım ağrıyor. Parmağımı kıpırdatacak mecalim yok.
otuz sekiz iki ateşi var.
İştahı da yok Türkan Hanım. İki kaşık çorbayı zorla içirdik.
Açın ağzınızı. Büyük açın. Dilinizi çıkarın. Aa deyin.
Aa.
Ne oldu size böyle yaz günü?
Ah hanımefendi ah. Yazı sonbaharı kalmadı. Kışımızı yaşıyoruz artık.
Aa, başlama gene baba.
Söylemeyin öyle şeyler Muvaffak Bey, üzmeyin çocukları. Bademcikleriniz şişmiş biraz. Tansiyonunuza da bir bakalım, sırtınızı da bir dinleyelim.
Siz Orhan Veli'nin Gider Ayak şiirini bilir misiniz?
Eh, hatırlıyorum.
Yapma baba. Ne oluyor bu gider ayak lafları? Nereye gidiyorsun? Aa.
Hepimiz gideceğiz günün birinde evladım. Bırak söylenmeyi de dinle. Handan hamamdan geçtik. Gün ışığındaki hissemize razıydık. Saadetinden geçtik. Ümidine razıydık. Hiçbirini bulamadık. Kendimize hüzünler icat ettik. Avunamadık. Yoksa biz, biz bu dünyadan değil miydik?
Sen hazır mısın İbrikçi?
Hazırım Cenap abi. Ama nasıl gideceğiz hiç aklım ermiyor.
Bir yolunu bulacağız. Otostop yapacağız. Kamyonlarda yolculuk etmek bile Sabriciğimin ağız kokusunu çekmekten iyidir. Artık bir dakika bile duramam bu küçük burjuva apartmanında. Aç İbrikçi. Sabrım taştı. Yine Sabri geldiyse elimi tersiyle ağzına bir çarpacağım.
Ha sen miydin Hüseyin?
İyi günler.
Nerelerdesin sen eskici? Kepaze ettin bizi burada. Çekeceğim kulağını.
Çabuk söyle, satabildin mi resimleri?
Ayıp ettin hocam. Kaçar mı? Sattım tabii. Hem de acayip bir fiyata.
Şükürler olsun, hayatımız kurtuldu.
Mucize İbrikçi. Artık uzaklara gidip bütün sıkıntılarımızı geride bırakabiliriz.
Ben kendi payımı aldım hocam. Bunun hepsi sizin.
Kokusunu bile özlemişim bunların.
Bırak koklamayı İbrikçi. Say bakalım. Ne kadar var? Ayrıca hepsini tek tek kontrol et, sahte olmasın.
Aşk olsun hocam. Hiçbir güvenin yok bana.
Bu güven meselesi değil canımın içi. Sadece prensip meselesi. Hadi İbrikçi, hemen yola çıkalım.
Yandık, bu Sabri Bey herhalde.
Korkarım öyle İbrikçi. Paranın kokusunu almış olmalı.
Halil Efendi abi ne yapayım?
Halil Efendi ha? Nereden haber aldı? Sen mi peşine takıp getirdin onu yoksa eskici? Bak çekeceğim kulağına.
Yok hocam aşk olsun. Ben öyle şey yapacak adam mıyım? Tesadüf işte.
Hadi hadi.
Aksi tesadüf.
İyi günler beyefendi.
İyi günler.
Rahatsız ettim.
Hoş geldin enişte. Hangi rüzgar attı seni böyle?
Dur şimdi iblis.
Hoş geldin Halil Efendi. Biz de şimdi seni düşünüyorduk.
Elimize para geçer geçmez sen geldin aklımıza canımın içi.
Ne kadar borcumuz?
Burada yazılı. Kusura bakmayın beyefendi. Ben de çok zor durumdayım. Yoksa böyle sizi sık boğaz etmezdim.
Tabii tabii. Sen de haklısın.
Cenap beyler öyle insan değil enişte. Paraları oldu mu trink diye öderler işte böyle.
Evet canımın içi. Trink diye böyle.
Buyurun Halil Efendi.
Bereket versin.
Hadi iyi yolculuklar.
Merhabalar, iyi günler efendim. Yanılmıyorsam tam zamanında gelmişim.
Tam zamanında canımın içi. Azrail gibi.
Eh.
Aa, aa, aa.
Bakma yüzüme ibrikçi, bakma. Al çantanı. Kamyoncu kardeşlerimizi bekletmeyelim.